Ayşen İnci'den yıllar sonra, Sihirli Annem itirafı. Oyuncu Ayşen İnci, sunuculuğunu Hülya Koçyiğit'in yaptığı, TRT 2'de yayınlanan, Film Gibi Hayatlar programına konuk oldu. Sanatçı, Periliçe karakterini canlandırdığı, Sihirli Annem dizisine dahil olma sürecini anlattı. Kendisini seyrederken çok zevk almadığını belirten Ayşen İnci, tiyatrodan gelen bir alışkanlık var. 1.5 ay prova yapıp, en iyisi olana kadar çabalıyoruz. Dizilerde özellikle hiç böyle bir şansımız yok. Gündüz çekiyorsun, akşam ezberliyorsun, ertesi gün çekiyorsun. Zamanla yarışıyoruz. Ben daha iyi oynayabileceğimi biliyorum ama böyle bir şey yok. Zaman sadece sıkı bir ezber yapmaya yetiyor. Seyrederken de, ben bunu daha iyi oynardım, diyorum. Öyle kendine çok aşık bir oyuncu değilim, dedi. Uzun yıllar, Sihirli Annem dizisinde, Periliçe karakterini canlandıran oyuncu, aradılar, bir rol var, inanılmaz yakışacaksın. Gökte uçuyorsun, sihir yapıyorsun. Biri insanken köpek oluyor, dediler. Ne kadar saçma sapan bir iş diyorum ama kıramadım. İçimden de, nasıl olsa kimse izlemiyordur, diyorum. O arada benim oyunum var. Hiçbir şekilde televizyon izleyemiyorum, sürekli tiyatrodayım. Neyse kırmayayım, nasıl olsa kimse izlemiyordur, dedim. Ondan sonra yolda yürüyemez hale geldim. İyi ki de oynamışım. Kucağında çocuk var, ben sizle büyüdüm, diyor. Müthiş bir şey, ifadelerini kullandı. Belli bir yaşa gelmiş oyunculara yeterince rol verilmediğini dile getiren sanatçı, hele ki hanımlara rol verilmiyor, erkekler çok şanslı. Yaşını başını almış, torunu yaşındaki hanımlarla oynayabiliyorlar, sevgili oynayabiliyorlar. Kadının hiç öyle bir şansı yok. Klasik anneanne, babaanne rollerine, derinliği olmayan roller. Elbette ki ben anneanne babaanne oynayacağım, ben bunu kabulleniyorum. Ama hiç olmazsa o rollerin derinliği olsun. Bu yüzden Helen Miller'ı kıskanıyorum, Judi Dench'i kıskanıyorum. Bu yaşlarında bile bu kadar güzel roller oynuyorlar. Niye biz oynayamıyoruz? Bu kadar deneyimimiz var. Senaryolar yazılsın. Ne kadar yetenekli oyuncularımız var, şeklinde konuştu. Canlandırdığı karakterleri evine gelen misafiri gibi kabul ettiğini ifade eden Ayşen İnci, oynadığım her karakteri benim hayal dünyama, ruhuma, bedenime konuk gelen misafirler gibi görüyorum. O yüzden bu işler bitince çok fazla etkisinde kalmam. Bazıları kendilerine gelemiyorlar, böyle bir şey yok. Onlar bana konuk geliyorlar, sonra başka konuklar. Benim için orada önemli olan değişik konukların gelmesi. Böylece farklı duygular deneyimleyeyim, onlardan başka şeyler öğreneyim. Hep aynı şey geldiği zaman olmuyor, tekrar olmasın istiyorum ama tekrardan da kaçamıyorum, yorumunda bulundu. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.